Dimitri Mendeleyev'in cetvelinin oluşumunu anlatan yukarıdaki metinde boş bırakılan yere hangisi gelmelidir? Mendeleyev elementlerin özelliklerini iskambil kağıdı üzerine yazmış ve günlerce sıralamaya çalışmıştır. Sıralama yaparken elementlerde benzer özellikler görmüş ve bu elementleri kütle numarasına göre sıraladıklarında benzer özellikteki elementlerin tekrarlandığını fark etmiştir. Dolayısıyla boşluğa kütle numarası gelmeli. Cevap Bursa seçeneği. Saf sodyum metali suya atıldığında patlamalı tepkime verirken sodyum klorlu bileşiği suda fiziksel olarak çözülmektedir. Bu bilgiye göre hangileri doğrudur? Sodyum alkali metaldir. Alkali metaller suyla kimyasal tepkimeye girer. Bileşik oluşumu metalin özelliklerini değiştirir. Bileşikler oluştururken metallerin, ametallerin özellikleri değişir. Sodyum metali klor ile bileşik oluşumunda soygaza dönüşmüştür. Metaller kimyasal tepkimelerde başka bir elemente dönüşmez. Sadece başka bir elemente benzer. Sodyum soygaza benzemiştir. Soygaza dönüşmez. Üçüncü ifade yanlış olur. Cevap 1 ve 2 C seçeneği. Yağmur öğretmenin verdiği bir ödevde oksit bileşiklerin asidik bazik özelliklerini belirlemek için bir deney sistemi oluşturuyor. Buna göre X, Y, Z oksit bileşikleri hangisi olabilir? X'e baktığımız zaman pembe renk mavi renk olmuş. Dolayısıyla bazik özellik gösteren bir oksittir. Metallerin oksitleri bazik özellik gösterir. Dolayısıyla D ve E seçenekleri olmaz. Y'ye baktığımız zaman mavi pembe renk almış, yani asidik özellik gösterir. Ametallerin oksijence zengin olan oksitleri olabilir. Metaller olmayacak, yani K2O ve Al2O3 olmayacak. SO3 ametalin oksijence zengin oksididir ve asidik özellik gösterir. Z'de ise pembe rengin pembe olarak kaldığını görüyoruz. Dolayısıyla Z nötr bir oksit olabilir. Ametallerin oksijence fakir, yani oksijen sayısı eşit olan oksitleri nötr özellik gösterir. Dolayısıyla cevap A seçeneği olur. Oksijen tepkimelerinin incelenmesinde 3 ayrı deney yapan bir kimyacı kapların hangisi veya hangilerinin sonucunda oluşan üründeki oksijenin yükseltgenme basamağının karbondioksitle aynı olduğunu bulmuş olabilir. Karbondioksitte oksijenin yükseltgenme basamağı -2'dir. Magnezyum ve oksijen bir araya geldiğinde magnezyum oksit oluşur. Magnezyum artı 2, oksijen eksi 2 alır. Aynı olabilir. Hidrojen ve oksijen bir araya geldiğinde su oluşur ve oksijen eksi 2 değerlik alır. Flor ve oksijen bir araya geldiğinde OF2 bileşiği oluşur. OF2'de florun elektronegatifliği daha büyük olduğu için eksi 1 değerlik alır. Oksijen de artı 2 değerlik almış olur. Dolayısıyla OF2 bileşiğinde oksijen eksi 2 değildir. Cevap 1 ve 2 D seçeneği.